Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü kitap tavsiyem Kendinizle Barışık Olmak. Nevzat Tarhan'ın bir kitabı. Çok akıcı ve eğitici bir kitap. Kendinizle Barışık Olmak. O kadar güzel ki şey diyor, beyninize diyor resetlemeniz lazım diyor. Yani beyninize diyor check-up yapmanız lazım diyor. Evet. Resetleme değil, özür dilerim. Beyne check-up yapmak diye bir bölümü var. E, bu kendinde barışık olmak hakikaten çevreye de huzur verir dostlar. Yani başlıktan anlayacağınız gibi önce kendinizle barışmanız lazım. Kendinizle barışık olursanız çevrenize iyi enerji verirsiniz. Ama insan kendi kendine sürekli bardağın boş tarafını görürse e, maalesef çevresine de negatif enerji veriyor. Ben polyannacılıktan bahsetmiyorum dostlar. Hayata iyi bakın. Olanların kıymetini bilin. Kendi elinizdeki imkanların kıymetini bilin. O içinde bulunduğunuz yaşın kıymetini bilin. Bir daha o yaşı göremeyeceksiniz. on sekiz, yirmi beş, otuz, otuz beş fark etmez. Bir daha o yaşı göremeyeceksiniz. Kendinizle barışık olun. Ve iyi şeyler yapmaya çalışın. İyi insanlar mutlu yaşarlar. Bunun için daha olumlu, daha anlayışlı, daha hoşgörülü olmanız gerekiyor. Bu da ailenize yansır, işinize yansır, iş arkadaşlarınıza yansır. Daha verimli olursunuz. Kendinizle lütfen cedelleşmeyin, kendinizle boğuşmayın. Ee, videomuzda aslında buna paralel bir konu. Alevi toplum. Aleviler, Alevi komşularımız, Alevi dostlarımız kendi içlerinde çok barışık insanlar. Yardımlaşmayı seven, çok iyi komşulukları olan insanlar. Özellikle ben çocukluğumda Alevi komşularımızdan çok memnundum. Allah hepsinden razı olsun. Çok iyi insanlardı. Hatta kötüsüne denk gelmedim bile diyebilirim. O kadar sıcakkanlı ve iyi insanlar. Ama konu inanış ise maalesef bizim tarikatlardan hiçbir farkları yok. Zaten Alevilik de bir tarikat. Aleviliğin tarikatı da mesela Nakşibendiler biz Ebubekir Sıddık'a dayanırız derler. Aleviler de biz Ali'ye dayanırız derler. Ee, şu anda mesela Mehdi Mesih bekleyenler var ya. Dostlar, Hristiyanlar bekliyor birini, Yahudiler bekliyor birini, Budistler bekliyor, Hindular bekliyor. Herkes bekliyor. Aleviler de on iki imamı bekliyorlar. Onların da bekledikleri var. on ikinci imam mı gelecek? on iki imam mı gelecek? Onların da beklediği imamlar var.
Ve aynı tarikat şeyhleri gibi e, Aleviliği savunan, böyle sempatiyle güzel bir şekilde videolar yapıp Aleviliği insanlara anlatmak isteyen kardeşlerimiz var. Bugün onlardan birisini göreceğiz. E, bu kardeşimizin yüzlerce videosu var. Ama mantık tarikatlardaki mantığın aynısı. Tutarsızlık tarikatlardaki tutarsızlığın aynısı. Kontrolsüz güç. Söylediğinin hiçbir tutarlı yanı yok. Ne dediğinin farkında değil. Bakın çok basit bir video. Şimdi canlar diye buyurun hep beraber bir dinleyelim. İkincisinde de ben durdurayım, durdurarak dinleyelim.
Selam canlar. Sıkça sorulan bir soru var. Alevi toplumu neden namaz kılmaz? Yüce Yaradan Maide suresi altıncı ayette temizlenmenin şeklini belirtirken neden Kur'an-ı Kerim'de namaz kılmanın şeklini belirtmemiş? Haşa yazmayı mı unutmuş? Tabii ki değil. Bakın biz Aleviler kıyamı, rüküyü, secdeyi kabul ediyor muyuz? Başımız gözümüz üzerine. Peki biz cemlerimizde dara durduğumuz zaman kıyam değil mi? Tecelli ve temenna duası okuduğumuz zaman rükû değil mi? Secde etmiyor muyuz? Kur'an-ı Kerim'de olan hepsini yerine getiriyoruz. Neden Sünni kardeşlerimizinki sünnet oluyor da bizim Kur'an'a dayalı yaptığımız sünnet olmuyor? Alevi toplumu Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şekil olmadığı için namaz kılmıyor. Varsa bize söyleyin. Deyin ki birinci rekat böyle, ikinci rekat böyle, birinci sünnet böyle, ikinci sünnet böyle diye bir tane ayet gösterin. Bulamazsınız. Alevi toplumu Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şekil olmadığı için namaz kılmıyor. Allah eyvallah canlar.
Gördünüz mü dostlar? Ne kadar güzel anlattı. Şimdi düşünme metoduyla abimizi tekrar dinleyeceğiz. Diyor ki namazın diyor şekli diyor Kur'an'da olmadığı için biz böyle bir namaz kılmıyoruz diyor. Ana konu bu. Şimdi biz önce şunu soralım. Hazreti Ali Kur'an'da var mı? Allah'tan korkun ya. Allah'tan sonra Ali'ye iman etmeyen cennete giremez diyorsunuz. Kur'an'da varsa yaparım diyorsunuz. Kur'an'da yoksa yapmam diyorsunuz. Kur'an'da Zeyd var, Hazreti Ali yok ya. E ne olacak şimdi? Kur'an'da olmayan bir şahsı ilahlaştırıyorsunuz. Ne videoları var yaptım ama Kur'an'da yok. Neden namaz kılmıyorsun paşam? E, rükû yapıyoruz, secde yapıyoruz, kıyam da yapıyoruz ama bunun namazın şekli Kur'an'da yok, onun için kılmıyoruz. E buyur hacca gidelim. Buyur hacca gidelim. Haccın ayetleri var. Sefa ile Merve arasında say yapmanızda bir mahsur yoktur diyor. Niçin hacca gidip bir say yapmıyorsunuz Sefa ile Merve arasında? Buyur Kur'an'da var.
Ne kadar ilginç değil mi dostlar? Ama eyvallah canlar. Canını yiyeyim senin. Ama olmuyor işte. Olmuyor. Bunları böyle savunmanın sebebi babası Alevi, dedesi Alevi, dedesinin dedesi Alevi. O da düşünüyor ya diyor bizimkiler acaba neden namaz kılmıyor diyor. Şimdi tarihten Hazreti Ali'yi öğrenmiş. Kur'an'da Hazreti Ali yok. Tarihten Hazreti Ali'yi alıyor, Hazreti Ali'nin namazını almıyor. Ne kadar ilginç ya. Hasan ile Hüseyin'i alıyor, namazı almıyor. Kendi kitaplarında Hazreti Hüseyin Kerbela'da namaza durduğu zaman tepedeki düşmanları ona uyuyorlar namaz kılarken. Sayısız namazın delili var. Hazreti Ali namaza duruyor, ok saplanmış. Diyorlar ki oku çıkartalım. Hazreti Ali diyor ki durun diyor. Namaza durayım öyle çıkartın diyor. Huşuyla namaz kılmaya örnek olarak anlatılan rivayet. Öyle bir namaza kendisini veriliyor ki, veriyor ki Hazreti Ali ok çıkartıldığı zaman hissetmiyor. O derece kendisini namaza vermiş. Şimdi Kur'an'da olmayan Ali'yi buluyoruz. Kur'an'da olmayan Hazreti Hasan'ı, Hüseyin'i buluyoruz. Bunların hepsi tarih kitaplarında var diyoruz. Sonra namaz niye kılmıyorsun? Kur'an'da yok. <laughs> Ya çok ilginç. Ee, merak edenler için Bana Namazı Göster kitabım var. P D F ücretsiz internette. Ayrıyeten e, hepsinin, hepsinin yok diyenlerin de hepsinin de tek tek izahı var. Dostlar, Kur'an'da doksan dokuz yerde salat kelimesi geçer. Bunun yirmi altı tanesi ritüel namazdır. altmış üç tanesini size çevirip çevirip verip namaz yoktur diyenler mecburen haccı, orucu da iptal edenlerdir. İtikafı iptal edenlerdir. Bakın, salat destektir, namaz değildir diyenlerin hepsi hac yoktur, oruç yoktur demek zorundalar ve hepsi de zaten öyle söylüyor. Ama haccın, orucun olmadığı videoları çekmek yerine sadece namaz yoktur videoları çekiyorlar. Çok ilginç bir durum. Bir de işin güzel tarafı, salata destek diyorlar ama özel hayatlarında destek yok ya da yetersiz ya da ben göremiyorum. Adam salat yoktur diye elli tane video yapmış. üç yıllık Facebook geçmişine bakıyorum. Bir simit alıp birisine ikram ettiği yok. Sizin Kur'an'daki salatınız gizli değil.
Salat size göre açıktan yapılan destektir. Göstererek yapılan destektir. Allah'ın davasını desteklemektir. Fakiri fukarayı desteklemektir. Davayı, fikirleri desteklemektir. Her türlü dayanışmaya siz salat diyorsunuz. Sizin salatınız bu. Sizin salatınızı destekleyen altmış üç tane de ayet var. Salat kelimesiyle. Ama ritüel namaza niye bu düşmanlığınız anlamıyorum. Aynı sizin gibi Alevi kardeşimiz de göremiyor. Bakın namazın şeklini göremiyor. Abdesti görmüş. Çok şükür. Abdesti görmüş. Gerçi uygulayan Alevi'yi göremiyorum da abdesti görmüş. Oruç tutan Alevi'yi de göremiyorum. Çocukluğumda gizlice yerlerdi. Yani ben çocuktum, yer, yediklerini görüyordum. Ve öğreniyordum. Onlar Alevi, sesini çıkartma, onlar yesinler, onların inancı öyle, onların bakışı öyle diyorlardı. Ben de bir şey demiyordum. Onlar Alevi. Şimdi Alevi kardeşlerimiz artık aşikare Ramazan'da yiyip içebiliyorlar. Büyük bir çoğunluğu diyeyim ya da hepsi demeyeyim. Çünkü oruç tutan da vardır. Adam toplumda zaten göre göre alışmış, çocukluğundan beri de oruç tutuyor. İyi de kardeşim, namaz kılmamanın gerekçesi ben bunu Kur'an'da göremiyorum diye bir söz olur mu ya? Buyurun bir de yavaş yavaş dinleyelim. Bakın ne güzel söylüyor.
Selam canlar. Sıkça sorulan bir soru var. Alevi toplumu neden namaz kılmaz? Yüce Yaradan Maide suresi altıncı ayette temizlenmenin şeklini belirtirken neden Kur'an-ı Kerim'de namaz kılmanın şeklini belirtmemiş?
Maide suresi altıncı ayete göre Allah diyor ki salat için kalktığın zaman diyor. Oradaki salat Alevilere göre nedir? Namaz yok ama ayet abdesti tarif etmeden önce, yani yüzünüzü yıkayın demeden önce Allah diyor ki salat için kalktığın zaman diyor. Es-salat. Salat için kalktığın zaman önce yüzünü, sonra ellerini dirseklere kadar, sonra başını, sonra da ayaklarını. Şimdi Alevi kardeşlerimize soruyoruz. Sizce oradaki salat nedir? Cem yapmak mıdır oradaki salat? Bakın salat için kalktığın zaman elleri dirseklere kadar yıka. Namaz yoktur diyenler buraya ne diyor biliyor musunuz? Onların böyle üzüldükleri ayettir bu. Sen bir yere toplantıya gittiğin zaman elini yüzünü yıkamıyor musun diyor adam. Ya kardeşim ben Soma'da kömür madeninde işçiyim.
Davayı desteklemek, anlatmak için gideyim elimi yüzümü yıkayayım mı? E bir dakika kardeşim, ben şimdi sana anlatacağım, bekle ama bir elimi yüzümü yıkayayım. Böyle bir şey mi düşünüyorsunuz? Mecburen ne yapıyorlar biliyor musunuz dostlar? Oradaki el aslında el değil. Oradaki dirsek aslında dirsek değil. Oradaki baş aslında baş değil. Oradaki e, neyse <clears throat> oradaki ayak aslında ayak değil. Mecburen. Mecburen. Ya kardeşim çok basit bir şey soruyorum. Mesela Allah kol demesini, orada kol kol değil. Peki Kur'an'ın başka bir yerinde kolu Allah nasıl yazmış? Şimdi sen oradaki eli el kabul etmiyorsun. Oradaki el aslında el değil. Peki Allah hiç el demedi mi? Zorlamayın ya. Zorlamayın. Hakikaten çok zorluyorsunuz. Hele en tuhafı da ne biliyor musunuz? Yazıklar olsun o salat edenlere, yetimin hakkını gözetmiyorlar. Şimdi salat neydi? Unutmayalım. Yardımlaşmak ve desteklemek, dayanışma. Yazıklar olsun o yardımlaşanlara, yetimin hakkını gözetmiyorlar. Nasıl bir cümle? Siz bu cümleyi mi savunuyorsunuz? Siz bunu mu savunuyorsunuz? Yoksa salatı kötü bir şey yapacak mısınız? Biraz düşünün. Salat olumsuz da olabilir deyin. Dayanışma ve destek olumsuz da olabilir deyin. O da olmuyor, saçma oluyor. E yazıklar olsun destekleyenlere, yetimi desteklemiyorlar. Yazın o zaman hadi. Yazın. Tabii Ahzab kırk üç, Ahzab elli altı göster. Tamam. Tövbe beşi göster. Tamam. Onlar zaten namaz değil ki kardeşim. Onlar zaten dua, destek. Destek ayetleriyle namazı iptal etmeyi bırakın artık. Şimdi Alevi kardeşim ne kadar güzel Maide altıyı söylüyor. Peki Maide altıda sana temizliği tarif ederken bir şey yapmak için kalktığında diyor. Bir şey yapmak için kalktığında. Nedir o salat? Oradaki salat nedir? Yardımlaşma, dayanışma diyemezsiniz çünkü siz Alevisiniz. Onlar namaz yoktur diyenlerin argümanı. Bir şey yapmak için kalktığında yüzünü yıka, ellerini dirseklerine kadar yıka diye ayet dört maddede sana abdesti tarif ediyor. Ben de soruyorum sana. Kur'an'da neyi yapmak için kalktığında oradaki salatın manası size göre nedir? Buyurun Alevi olarak cevaplayın. Devam edelim.
Haşa yazmayı mı unutmuş? Tabii ki değil. Bakın biz Aleviler kıyamı, rükûyu, secdeyi kabul ediyor muyuz?
Secdeyi dedelerine yapıyorlar, önlerinde eğiliyorlar.
Başımız gözümüz üzerine. Peki biz cemlerimizde dara durduğumuz zaman kıyam değil mi? Tecelli ve temenna duası okuduğumuz zaman rükû değil mi? Secde etmiyor muyuz? Kur'an-ı Kerim'de olan hepsini yerine getiriyoruz. Neden Sünni kardeşlerimizinki sünnet oluyor da bizim Kur'an'a dayalı yaptığımız sünnet olmuyor? Alevi toplumu Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şekil olmadığı için namaz kılmıyor. Varsa bize söyleyin. Deyin ki birinci rekat böyle, ikinci rekat böyle, birinci sünnet böyle, ikinci sünnet böyle diye bir tane ayet gösterin. Bulamazsınız. Alevi toplumu Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şekil olmadığı için namaz kılmıyor. Allah eyvallah canlar.
Eyvallah canlar, hacca bekleriz. Tamam mı? Evet arkadaşlar, e, Kur'an'da varsa yaparız, yoksa yapmayız. Hazreti Ali görmeden yapmış demek ki. Belki de Hazreti Ali'nin namaz kıldığına iman etmiyorlardır. O da olabilir. Belli olmaz. Ya da Ali e, öldürüldü, biz onun için namaz kılmıyoruz diyebilirler. Bilemiyorum. Değişik değişik tabii bunların da kendi aralarında grupları, şeyleri vardır. Ama dostlar gördüğünüz gibi tutarsız. Kur'an'da olmayan yüzlerce, binlerce şey yapacaksın. Sonra da başka bir şey Kur'an'da yok diye yapmayacaksın. E diğer yokları nasıl yapıyorsunuz? Zülfikar'ı nereden öğrendiniz? Zülfikar nereden geldi? Nereden Zülfikar geldi? Kur'an'da yok Zülfikar. Tarihe gideceksiniz. E tarihten gördüklerinizi alıyorsunuz da tarihten namazı nasıl göremiyorsunuz? Ama tabii günde beş kere yani karda, kışta, soğukta abdest al, onu yap, bunu yap. Nefse de ağır geliyor. İşin gerçeği ne biliyor musunuz dostlar? İskontoyu insanlar seviyorlar. Siz yok deyin, balıklama atlarlar. Yeter ki yok deyin. Bir şeyi iptal edin. Püh, acayip. İptali insanlar çok seviyor. En güzel örneğim şey, Süleymaniye Vakfı Abdülaziz Hoca e, iftar vakitlerinin yedi dakika önce okunduğunu ya da altı dakika önce okunduğunu tespit etti. Sayısız insan altı dakika önce oruç açtı. Yediler. Hiç sıkıntı yok. Ben onlara dedim ki beş dakika uzasa bekler miydin? Cevap bu kadar basit. İnsanlar iskontoya bayılıyorlar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.